Şunu diyebilir miyiz hocam? İnsan e, sağlıklı yaşaması için dengeli beslenmesi lazım. Hem et hem süt hem ot, otçul beslenmek gerekiyor gibi bir şey oldu. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ben şimdi şeyi anladım mesela. Düşünüyorum öyleyse varım. Şimdi kafamda netleşti hocam. Çok teşekkür ediyoruz e, Sayın hocamıza. E, önümüzdeki hafta Profesör, Profesör Doktor e, Mustafa Bişiloğlu hocamız bizlerle birlikte olacak. E, kapatmadan önce e, Sayın Mehmet Üzüm hocamız e, e, yaklaşık iki ay önce e, Muğla'nın şehidi olan Altuğ İpek kardeşimiz için bir şiiri varmış. E, onları bizimle paylaşmak istiyor. E, hocamızı mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Yeğeni oluyor zaten.
Evet.
Şehit yeğeni oluyor.
Evet, dayı değil mi?
Evet, dayı.
Teşekkür ederim hocamıza vermiş olduğu bilgilerden dolayı. Ben şahsen çok tatmin oldum. Buraya geldiğim için memnun oldum. Zaten Ayhan hocamızla beraber biz yıllar önce burayı kurarken günler hayal ettik. Bilim Verme Cemiyeti'ni bugün gördüğüm için çok memnun oldum. Hepinizden Allah razı olsun. Malumunuz on bir Kasım on bir Kasım günü yeğenim şehit oldu. Ben dayısı oluyorum. Bugün de on iki Ocak toprağa verişimizin, yani geçici menzilinde verişimizin ilk ayı geçti. Tabii hani hep derlerdi ateş düştüğü yeri yakar. Doğruymuş. Yani bir türlü insan içinden çıkmıyor. Gerçi onun geleceğinden şüphemiz yok. Şehitler yeri cennettir. Ondan tereddütümüz yok. Ama için insan içindeki sevgi, içindeki o duygu, tabii e, cennete de gitse üzüntü oluyor, özlem oluyor. İşte bu düşüncelerle yeğenim şehit olduktan sonra bir şiir yazmıştım. Gerçi şiir biraderim, benim birader Bülent biliyorsunuz, e, Diyanet İşleri Başkanı, Aşağı İmamı. Onun Face'ini yayınladı, belki e, çoğumuz okumuştur. Ben teknolojide pek aram yoktur. Face'ten anlamam, Twitter'dan anlamam. Sadece mesaj çekmesini bilirim. Küçük bir edebiyat bir hatıramı anlatayım. Ondan sonra şiir okuyayım. Lise birdeydim. O zamanlar için meşhur bir roman, roman vardı. Yanık Buğdaylar diye. Ahmet Günmay Yıldız'ın. Ben zannediyordum ki roman gerçek bir yaşanmış bir şey. O niyetle okudum Yanık Buğdayları. Sonra okulda öğrendik ki hayal mahsulüymüş o e, roman. Bu beni yıktı.
Ve benim hayatımda ondan sonra okuduğum roman on tane ya var ya yoktur. Ha bu roman kötü demek bana gelmesin. Benim için öyle oldu. Ben de edebiyatın şiir dalını kaydık. Allah mekanı cennet etsin. Necip Fazıl rahmetullahi aleyh hepimizin e, üstadıdır. Çileyi okumayan yoktur. Hepimizin kaynağıdır. Ruhumuzu beslemiştir. Allah hepimizi cenneti beraber eylesin. Üstadımız Necip Fazıl'la beraber. Tabii e, biz onun eserlerini okuyaraktan şiiri sevdik. Sadece o değil, diğerleri de var da tabii öncelik Necip Fazıl'da her zaman için. Daha sonra kendim yazmaya başladım. Ama maalesef yazdıklarımı bir kenara e, ilave etmediydim. Yani bir not almadıydım. Daha doğrusu temiz çekmediydim, öyle diyelim artık. Ama doksan yedi yılından sonra düş-, e, yazdığım bütün şiirler e, defteri kaydettim. Artık bu benim bir hobi. Şiirde de benim hoşuma giden üstadımızın usulü hecedir. Hece şiirini seviyorum. Diğer şeyler de güzel, onlar da güzeldir. Ama benim için hece bambaşka yeri vardır. Hecede de bence bizim Türk edebiyatına en uygun koşma türüdür. on birli hece vezni altı artı beş. Apayrı yeri vardır benim için. Genellikle benim şiirlerimin hemen hemen çoğunluğu, yani yüzde sekizden fazlası on birli hecedir, altı artı beştir. Ha, yedi artı yedi de var. O da yedi artı yedi, on dört hece vezni. O daha çok mesnevi türüne gider. A, A, B, B, C, C şeklinde gider. dört artı dört ilahi türüne daha güzel gider. Tabi burada hocalarımızın yanında edebiyat ders verecek halimiz yok. Ben hobi sadece, amatörce. Ee, içimden gelen şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Şimdi de rahmetli yeğenim için on bir Kasım'da şehit olan yeğenim için yazdığım şiiri okuyup ve bunu bütün şehitlerimizin ruhları için, hatıraları için kabul edelim inşallah.
Altuğ'um, yeğenim, neydi acelen? Gencecik yaşından cennete uçtun. Albayrak içinde geldin Muğla'ya. Silvan'da şehadet şerbeti içtin. Yiğittin, cesurdun, tam bir askerdin. Bu vatan uğruna canını verdin. Geçici menzilin toprağa girdin. Dünyadan ukbaya şerefle geçtin. Bilirim her asker şehit adayı. Bu Kasım Altuğ'um şehadet ayı. Arkanda bıraktın hüzünlü dayı. Elveda demeden cennete uçtun. Şehadet şerbeti içtin teğmenim. Öteye şerefle geçtin teğmenim. Gencecik cennete uçtun teğmenim. Altuğ'um cennete bir kapı açtın. Mehmet Üzüm dayın sabırla gezer. Kalbinden geçeni şiirle yazar. Bu dünya hayatı yalancı pazar. Altuğ'um hakiki hayatı seçtin. Allah rahmet eylesin.